Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ailemle bir vlog çekeceğiz. <clears throat> Ama videoya geçmeden önce e, bir isimleri tanıtayım. Yani herkes bir tanıtayım. Ben Ece, abim Ege, annem Elif, küçük erkek kardeşim Mert, küçük kız kardeşim Melis, e, küç ay küçük derim pardon, e, babam Ahmet. E, şimdi geçmeden önce bir soralım kardeşlerime. Bir sorayım kardeşlerim. Bakayım üstlerini falan değişecek mi? Ee, üstünüzü değiştirecek misiniz Mert? E, Melis? Olur çünkü ben yukarı çıkıp zaten tabletimi de bırakacağım. Ben de. Tam o zaman gelin hep birlikte yukarı çıkalım. Gelin bakalım. Şöyle. Tamam. <clears throat> Gelin bakalım. Abla sen üstünü falan değiştirecek misin? Hayır, siz geçin odanıza, üstünüzü falan giyinin gelin. Ben de burada biraz bir... Aa. Arkadaşlar kusura bakmayın, sandalyem kaybolmuştu, onu koydum. Neyse gelin bakalım. Hmm. Çantamı şuraya koysam. Şunu. Yok ama bu çok büyük. Şuraya koyayım ne olacak? Bunu da yanına koyayım. Tabletimi şuraya koyayım da. Onu şimdi çıkarayım artık. Kafamın içine koydum zannettim ben. Abi sen ne giyeceksin? Ne bileyim ben. Abi çıkar mısın? Tamam. Biraz çabuk ol. Tamam. Abi gelebilirsin. E, giyindin mi? Sen şimdi çıkabilir misin? Tamam dur abi, şu kıyafetimi bir koyayım da. Hadi ben ablamın yanına gittim. Sen e, ablamın yanına gelsin artık. Uf, ne giysem ki? Hava biraz e, sıcak. Onun için biraz e, e, şunu, şunu giyeyim, bu güzel. Şapkasını takalım mı? E, e. Bakayım. Yok, hayır. Abla, inelim. Çocuklar bir sen. Şuradan ben bir. Aa, aa. Makyaj malzemem yok. Kaybolmuş yine. Neyse gelin bakalım. Neyse o zaman ruj sürmüştüm. Heh, geldik. Ay kızım nerede kaldınız? Ya üf, şey oldu da bir aksilik çıktı ondan. Neyse çıkabiliriz artık. Çıkalım gelin.
Abi bırak beni. Ay tamam. Baba. Geldim geldim. Hadi çıkalım. Abi bir saniye, kapı açık kaldı. Hı. Kapatayım mı? Tamam. Şimdi çıkabiliriz. Baba, Luna Park'a mı geldik? Evet. Hadi gidelim bakalım. Ya bir saniye, bizi de bekleyin. Tamam. Şimdi ilk önce nereden başlamak istiyorsunuz? Gelin benimle. Ee, abicim sen benim elimi kucağıma gelsen ya. Kızım sen de benim kucağıma gel. Ablamın kucağı dolu. Ay eli dolu pardon. Tamam. Kaybolursunuz falan. E bana verseydin. Yok ben iyiyim böyle. E, beni de bekleyin bir saniye. Ay. Burada ilk önce bir haritaya bakalım gelin. Haritaya göre ilerleyelim bence şu an. Ya şöyle diyor en sonunda yani en sona gidelim bir bakalım ne var. Ne var ne yok. Ona göre bir şeyler yapalım. Tamam gelin. Ay. Birisinden sorarız en azından. Hem ayrıca varsa. Merhabalar. Ee, burada bir oyuncak var mı? Evet yani. Var tabii şurada hemen. Tamam varmış, gelebilirsiniz anne. Ay bismillah. Ay. Ya. Ay, iki tane varmış ya. Pardon yani <laughs> unuttum. Sorun yok. Şunu oynamayalım bence ya. Üf, biraz sıkıcı gibi duruyor. Şuna binsek olur. Tamam. Sizin boyunuz zaten gidiyor. Hani daha da uzunsunuz. Aynı boysunuz ya siz. Hı hı. Ben şey bineceğim. Ben abimle e, e, ben Melis'le birlikte bineceğim pembeye. Tamam gelin. Çalıştıracak birisi yok mu? Aa, buyurun. Buna binecek. Pembeyi bir aşağı indirebilir misiniz? Tabii ki. Şöyle. Ne tür bir hız istiyorsunuz? Ona göre ayarlayacağım. Çünkü çocuklar olduğu için orta bir yere yapsın. Biraz hızlı olsun. Ee, şey indirebilir misiniz? Su işlemi. Tabii ki. Şu hız.
İyidir diye düşünüyorum. Bir saniye. Hop. Allah Allah gitti gitti. Son anda. Yani turuncuya da o zaman biz bineceğiz. Yani şimdi bir hızım hıza göre şey yapacağım. Şu hız iyi mi? Yoksa daha mı yavaşlatayım yoksa daha mı hızlı? Biraz bekleyelim ama çünkü biraz yavaş hareket edecek. Bu iyi mi? Biraz daha biraz daha hızlansın. Allah. Şey mi? Aa, bu çok güzelmiş. Bu çok güzelmiş bu mod. Ay tamam, aşağı inebilir miyiz? Ne başım? Benim midem bulanmaya başladı. Tamam. Hı, gel. Geldim. Evet size ya. Allah. Gel bakalım küçük. Hadi hadi biraz hızlı. Kusacağım yoksa buraya yakında. Hı, gel. Tamam. Kolay gelsin, sağ olun. Rica ederim. Ay. Gözlük gitti. Rica ederiz, sorun. Ya işimiz bu, görevimiz yani. Gelin. Daha bir sürü yer var, gelin. Midem bulanmaya başladı. Anne ya. Of. Biraz hızlı gittik, o da. O kadar. Neyse birazdan geçer. Şuraya bir geçelim içeri. Çünkü burası içeri gidiyor ya. Başka bir kısma gidecek bu. Şöyle. Geldik. Oo, burası güzel bir yere benziyor. Gelin. Burada bir şey var. Aa, çok güzelmiş. Ben bu sefer pe- açık pembe binmek istiyorum. Gelecek misin? Gelirim. Çalıştıracak birisi var mı? Ya, buyurun bir saniye geliyorum. Sizin burada ne işin var be? Ya izliyorum bir şeyi. Oranın deniz manzarası var ya, oraya bakalım. Ha, tamam. Açık pembe yöne alabilir miyiz lütfen? Tabii ki e, boyları yetiyor değil mi bunlar? Evet. Evet.
Buz iyi değil mi? İyidir yani, bizim için iyi. Tek kişilik mi bunlar? Bunu sadece tek kişi, tek kişi mi binebiliyor? Evet yani. Ha, o zaman. Sen hangisine binmek istiyorsun? Ben mi? Ee, arkadaki mavi. Mavi yani alalım. Ay. Aa, dursana. Ha. Tamam, ben de şunu bineyim. Anne baba siz hangisini binin? Yok siz benim, benim başım döndü artık. Benim başım döndü biraz. Oradan sonra tamam. Ben şu turuncuya bineceğim. Sen. Pembeyi öne alalım. Pembe. Ay artık sen de şuradan binersin. Biraz daha hızlandırsak. Şu. Ay evet, çok güzelmiş bu. Ay tamam, benim başım döndü biraz. Biraz. Yani başım dönmedi de biraz böyle gözüm döndü. Hı, tamam. Hoppa. E ben burada kaldım. Dur cücük bir dur dur. Hı, gel şimdi. Nasıl eğlenceli miydi? Burada başka bir tane daha oyuncak var. Buna binmesek biraz yani şey çocuksu duruyor. Tamam. Artık eve gidelim mi? Ben biraz yoruldum. Bir de acı. Tamam. Bir yere yemek yemeye gitsek. Fena olmaz mı? Olur. Giderim. Hemen gidelim. İnanmıyorum. Siz bizim arkamızdaki şirketin patronusunuz değil mi? Patrosunuz. Patrosun. Ay! Patronuzsunuz değil mi? Evet. Niye bu kadar şaşırdınız? Beni hiç görmediniz mi? Yani ilk defa görüyorum da ondan şaşırdım biraz. Galiba çocuklarınız bir de eşiniz şurada. Yani evet. Buyurun, siz nereye, kaç kişisiniz? Ee, dört kişilik olsun. Tamam, hemen bir bakayım. Ona göre hemen size bir yer ayarlayacağım. Bakayım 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 bakayım. Ay.
Burası olur mu? Ay yok, burası fazla şey. Şurası olabilir. Burası yok, vazgeçtim. Şurası olsun. Şurası olsun. Evet evet, burası çok iyi. Şunu bir alayım. Burası e, şeyin içinde. Adam içinde, onlar daha gelmeyecekler. Şunu atayım aşağı, olmaz. Ee, ne yapayım? Şunu saksının arkasına saklayayım şöyle. Ya görünür ama bu oradan ya. Of. Ne yapacağım ben? Gitti vallahi gitti, alamıyorum. Aa, alamadım. Neyse orada kalsın. Şunu, şunu direkt alacağım. Şunu. Gelsene be. Ee, Ahmet Bey. Buldunuz mu? Evet buldum, gelebilirsiniz. En sona gidebilir. En sonda var. Tamamdır. Teşekkürler. Teşekkürler. Beğendiniz mi? Yani arkada yani tanıyorum. Penceremden görüyorum. Penceremden görünüşü. Manzaramdan görünüyor yani pencereden. Ben çalabilir miyim anne? Üf, boş ver. Kızım biraz çal hadi. Burada biraz çalmak zor oluyor zaten. Bak. Senin parmakların daha çok küçük çünkü. Tamam anne. Gel. Biz kızlar olarak burada oturalım. Biz yine ko sırtımızı yaslayamayacağız değil mi? Yani. Ne yiyeceksiniz? Yani ne var? Ona göre bir şeyler sipariş edeceğim. Ay, bir şey istiyorum ben. Koş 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 koş. Geç kalacağız. Ee, bir tane meyve tabağı, bir de yanından birkaç tane yemek. Yani ne varsa güzel. Tamam, hemen getiriyoruz. Şöyle ay, güzel bir yemek, güzel bir yemek. Ne, ne olabilir, ne olabilir ki? Meyve tabağı zaten direkten şurada var. Bu tabağı hemen aşağı inip elime alsın. Elime alamıyorum bunu, kocaman. Hemen ay. Acil yemek. Niye, ne oldu? Şurada da şey var. Şunu açayım bir. Burada. Yemek. Yemek.
Ay. Şunu. Niye, ne oldu? Ahmet Bey geldi, arkamızdaki kişinin patronu. <gasps> O zaman hemen yemek. Hemen yemek lütfen. Niye, kim geldi? Kim geldi ki? Kim olacak? Arkadaki kişi. Şirketin sahibi. <gasps> Ne istiyorlarmış? Ya güzel bir şey varsa güzel bir şey getir yapın dediler. Ne yapabilirim ki? Şurada başlıyor. Aha buldum. Kaç tane istiyor? Kaç kişi? Altı kişiler. Ama yani kaç tane istediklerini söylemediler. İki pizza, dört spagetti. Tamam. Gerekli malzemeler, malzemeler alalım buradan. Uf, nerede şu? Ha, burada bir, iki, üç. Tabak yok mu? Ay bir türlü alamadım. Ay, orası alınmıyormuş. Ben de orası almaya çalışıyorum. İnşallah. İlk önce şu iki tane spagettiyi bir hazırlayalım. Uy. Yavaş yavaş. Sakin ol. Bu neydi ya? Ya soğuk sıcak. Ben onu ilk defa gördüm şurada. Dur koyalım. Çiğ çiğ mi yiyecekler? Ya ne bileyim, yap işte. Sıcaklamış, tamam. Aha koyamadım. Kız koysana. Koyamıyorum. Olmuyor. Ha, tamam bu oldu zaten. O da ay yanacak yanacak yanacak. Diğerini hazırla. Puh, ne yaptın kız? Yaptım. Ya ilk önce makarna mı açılır? Cheese. Ye şunu, gidip başka bir tane alacağım.
Neyse bir tane de şunun olsun bari. Yapalım da. Adam bir şeyin içine koysana. Koyulmuyor ki. Nasıl koyayım? Bunu ısıtacağım elimde. Ha, tamam oldu. Git bir tane daha getir. Getirdim getirdim. O şey yapma. Neyse hepsi farklı bir şeyler de olsun yani. Penguen olsun. Ne işin var senin? Neyse. Üç domatesli olsun. Of. Olmuyor. Neyse o zaman iki tane şundan koyayım. Tamam. Bir tanesi bundan, bir tanesi de şundan olsun. Şöyle. Şunları kaldırsak. Şunu da kaldıracağım. Hı. Başka ne? Şunu da koy. Şimdi. Ay, ne yapsak? Pizza, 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 pizza. Neyli pizza? Şey, domates pizza. Bir tane domatesli, bir tane daha domates. Bir tane şeyle yapalım. Biberli. Biber nereye kayboldu? Şöyle, bir tane de biberli. Ee, başka ne olabilir? Başka başka. Mantarlı olur mu? Bir tane mantarlı. Bir tane de normal şeyli olsun. Peynirli, peynirli, peynir, peynir, peynir. Şöyle, şimdi biraz peynir şey yapalım. Alıp koyduk. Ay. Ne oldu be? Heh, tamam. Bu da böyle. Şimdi biraz pişirelim bunları. Şöyle. Tam bu hazır. Şunu hazırlayalım. Hazır. Yandı da biraz kötü oldu. Tam hazır hazır. Ay bunu da aldım aslında.
Tamam, bunlar da hazır. Pakete koyacağım ben. Pakete koyacaksın zaten. Başka ne koymayı planlıyorsun? Şöyle. Ha, şöyle. Sonuncuyu da gel paketleyelim. Şunları da götür al. Tamam. Uy. Yemeği alıp götürelim. Buyurunuz, yemeklerinizi getireyim. Ay. Ben şu pizzayı alayım. Benim için fark etmez zaten pizza. Şunu alayım. Ay buyurun. Ortamıza otursan. Ben aç değilim. Nasıl? Aç değilsin. Al. Sen ne diyeceksin? Al bakalım. Şöyle meyve tabağını ortaya koyayım. Buyurun. Bu da sizin. Kızım gel ortamıza otursan. Ay. Sağ ya. Benimkini alabilirsiniz. Benimki bitti. Sağ olun, çok güzelmiş ya. Rica ederiz yani. Oh. Ne yapayım ya? Ha. Şöyle. Hmm, çok güzel. Çok güzelmiş. Ben de, oh gerçekten güzelmiş yani. Elinize sağlık. Acı çıktı. Abo. Ay. Ay yandım. Ay. Oy. Acı çıktı. Aa, çok acı. Ay abi abartma. Ama acı ne yapayım? Ye bakalım. En sevdiğim.
Oo, benden sevdiğim geldi vallahi şansıma. Buyurun. Neyse arkadaşlar, ben burada kapanış yapayım. Oy. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz.